Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aşka Mahkum'un 16. bölümünü yorumluyoruz. Bu bölümde sular daha da dalgalandı, gerilim hiç olmadığı kadar yükseldi. Karakterlerimiz seçimlerinin sonuçlarını yaşamaya başladı ve her karar yeni bir felaketin kapısını araladı. Karakter adının öfke dolu yüzleşmesi bölüme damga vuran anlardan biriydi. Sözleri bir hançer gibi kalplere saplandı. O sahnede seyirci sadece bir karakterin değil, aslında herkesin içindeki yaraların kanadığını hissetti. Öte yandan karakter adının yaşadığı içsel çelişki bölümü daha da dramatik hale getirdi. Onun yaşadığı pişmanlık seyirciye şu soruyu sordurdu: Acaba her hata affedilebilir mi? Bölüm boyunca kamera açıları, müzikler ve oyunculuk öylesine güçlüydü ki her an seyirciyi ekrana kilitledi. Özellikle olay sahnesi tansiyonu zirveye taşıdı. Sosyal medyada bile en çok konuşulan anlardan biri oldu. Ve elbette bölüm finali. Hiç kimsenin beklemediği bir sürpriz, o son sahne adeta kalpleri durdurdu. Şimdi tüm gözler bir sonraki bölümde.